Yo, olamaz.
İçeriden çıkacağım günü unuttun. Kefenin olacak bu gelinlik senin. Oh, oh. Beni karşılayacağın yerde başkasıyla kaçtın. Bana ihanet etmenin bedelini bilmiyor musun? Kahpe seni! Senin için adam vurdum. Dört yılımı demir parmaklıklar ardında geçirdim, nankör seni! Bir kere olsun ziyaretime gelmedin.
Ama seni hiç parasız bırakmadım.
Bırak bunları, bana para lazım değil, sen lazımsın, sen lazımsın!
Sen paradan başka ne düşünürsün?
Seni!
Sanmıyorum. Beni her zaman para kazanan sağımlık bir inek olarak gördün.
Bunun karşılığı seni korumak ve dört yıl hapis yatmaktı.
Lütfen beni bırak. Mutlu bir yuva kurmak üzereyim.
O yuva ancak benimle kurulur.
Sen pislik dolu bir yuva kurarsın. Ben o çöplüğe dönmek istemiyorum.
Bizim kaderimiz bu kızım.
İstesek de, istemesek de oranın malıyız. Hadi gidiyoruz.
Yalvarırım bırak beni.
Bu kadar mı seviyorsun onu?
Gerçek sevgiyi onda tattım.
Ben de seni korumak için tam dört yıl yattım. Sen ait olduğun yere dönmelisin. Çünkü başka bir yerde yaşayamazsın. Tıpkı yarasalar gibi. Bizler kendi dünyamızdan dışarı çıktığımızda gözlerimiz kamaşır, soluk alamayız. Tam dört yıl yattım. Gerekirse on dört yıl daha yatarım. Öldürürüm onu.
Hayır, ciddi olamazsın.
Ciddiyim.
Lütfen dokunma ona.
Bu sana bağlı.
Sen kazandın. Ama şimdilik.
Yürü! Gidiyoruz!
Ay. Çabuk çabuk hadi, sallanma çabuk hadi.
Şimdi geliyorum.
Şöyle kenara çekin.
Çiğdem! Anne! Çiğdem! Anne! Neredesiniz?
Mahmut? Ne oldu? Kan bu. Neler oldu burada? Çiğdem nerede? Kavga mı ettiniz yoksa?
Hayır. Şimdi geldim ben de.
Bu ne öyleyse? Neler oldu bu evde?
Bilmiyorum.
Ya kim biliyor?
Öğreneceğim.
Mahmut! Mahmut!
Çabuk çabuk hadi geç kaldık çabuk. Bakışlarını hiç beğenmedim.
Ben gelmiyorum.
Yo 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 bunu yapamazsın. Bu kadar kişinin yükümlülüğünü taşıyorum. Bak son zamanlarda öylesine hatalar yapıyorsun ki senden bıkmaya başladım. Eğer bu seferki ekstra işi bitirmezsen bir daha beni bulamazsın, anladın mı?
Önce kendimi bulmalıyım.
Bir daha beni bulamazsın diyorum. Bana bak! Gitme! Dur! Bana bak! Bak ne yapıyorsun? Allah'ım! Kendisini bulması lazımmış. Allah kahretmesin! Ah! Mahvoldum! Mahvoldum! Ne zaman kendini bulacak bu? Ah! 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 Ah!
Yol ver çabuk. Çekil lan.
Hiç dışarı çıkamaz mısın?
Ay, bize, bize izin vermezler ki.
Bir akşam, bir akşam yemeğe de mi gidemeyiz?
Boş değiliz. Hı. Hayır. Hadi boşaldı.
Hadi gidelim.
Kız, kaç para aldın? İyi iyi. Dağıt bakalım.
Sağ ol abla, eline sağlık.
Bu dünyada herkesin bir yeri vardır. İşte senin yerin de burası.
Ne yaptın kıza?
Sana gelince, kendini meleklerin anası mı sanıyorsun? Bu kerhanenin patronusun. Orospuların anasısın. Bu düzen böyle. Bu düzeni kimse bozamaz. Bozdurmazlar. Ne bana, ne sana, ne de ona. Zırlama ulan orospu! Hadi iş başına, çabuk!
Tuh, domuz! Ah, yavrum, kızım, vah vah vah! Ah, canım, canım! Söyledim ben size! Ah, yavrum! Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz, ibret! Hadi, kalk! Ağlama, gel, gel, kalk. Gel yavrum, gel. Gel.
Geçen hafta daha geldim, bu hafta daha seyrek.
Tabii.
Gene geleceksin değil mi?
Tabii, tabii. Tabii muhakkak geleceğim.
<laughs> Güle güle, yine beklerim.
İyi günler.